Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Hey, burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Pekala, hadi bakalım. İşte. <clears throat> Oh. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam, hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Heh, birini buldum. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet.
Ha, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz.
Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor. Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız.
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet. Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok. Ve iki oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi, hadi. İşte oldu. Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Bilmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı. Kalkıyor.
Huh.
Hı hı hı. Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakalım?
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
<laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri dönmek güzel.
Ekipmanı yolla.
Al bakalım.
Sağ ol. Vay, bu tır bayağı hafif.
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
Adamım. Nasıl gitti?
Peki sence?
Hepsini topladın mı?
Son parçasına kadar.
Senin yanında ezik kalıyoruz.
İmza daha gerekiyor.
Hepinizin çıtasını yükseltiyorum.
Tamam. Bitti. Keşke bunların hepsini bilgisayara taşısalar. Evet, buna sonra bakalım. Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmişsin.
Bir saat falan lazım.
Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Olayı hak etti.
Merak etmeyin.
Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin?
Evet tabii. Sağ ol. Vay canına. Bak sen. Pırıl pırıl bakır bulduk.
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
<laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı?
Tamamdır. Nasıl istersen. Hey, iyi iş çıkarttın.
Sağ ol. Bakır.
Hey hey Nate, Nate bekle.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Ah, sana bir hediyem var.
Hediye mi? Nedir bu?
Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım.
<laughs> Hayır, olamaz.
Ah, gemi olduğu gibi duruyor.
Öyle mi?
Kargosu alınmayı bekliyor.
Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisin.
Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şeyi hariç en iyi adamım, iş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti.
Ben başından istekli değildim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı?
Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz, tamam mı?
Ha, anlamıştım.
Ama Nate anlasana, bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait.
İzin yoksa ben de yokum demektir.
Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle, tamam mı? Seni bilemem ama ben altmışımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin?
Hapiste olmaktan iyidir. Bak, beni es geç, tamam mı? Ve derim ki sen de yapma.
Tamam, bu sende kalsın. Bir düşün, tamam mı?
Fikrimi değiştirmeyeceğim.
Düşünmekten zarar gelmez, değil mi?
Carla'ya ve çocuklara selam söyle, tamam mı?
Pekala. Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de.
Bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.